Gel gelelim güneşin batıdan doğmasına. Bir diğer alamet. Bu da ayette geçiyor muydu?
Geçiyor.
Estağfirullah fi evveli vari yemeti ba'du ayat rabbike, Rabbinin bir takım ayetleri geldiği vakit ne oluyordu?
Doğudan batıdan
Hayır hayır, ayetin devamı neydi? La yenfü ayetin gerisini unuttum. Yarım yarım okurken <laughs> unuttum. La yenfü nefsen imanuha. Hiç kimse imanı artık fayda vermez. Hani tövbe nedeni ne değildir başlığında anlatmıştık ya.
tövbe kapısı kapalı.
Velem tekün amenet min kable. Eğer daha önceden iman etmemiş ise o artık o kimseye ne amel ne iman fayda vermez. Yani güneş tövbe kapısı aynı zamanda onu söyletmeye çalışıyordum da. Yani güneşin batıdan doğması aynı zamanda neyin alametiydi?
Artık bitti mi?
Tövbe kapısının kapandığının alametiydi aynı zamanda, değil mi?
Kapandı.
Tövbe nedir ne değildir başlığında anlatmıştık. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor işte güneş batıdan doğmadan önce tövbe edin. Boşuna söylemiyor yani. Çünkü güneş batıdan doğduktan sonra artık tövbe mövbe kalmaz.
Anlıyorsun yani.
Buradan sonra güneş batıdan doğduktan sonra hadis-i şeriflerde aslında 120 sene kadar daha dünyanın devam edeceği söylenir. Yani 120 sene kadar daha da akar güneş batıdan doğduktan sonra. Bundan sonraki alamet, daha doğrusu alamet olarak zaman olarak söylemiyoruz. Zaman olarak hangisi önce çıkarsa diğerleri birbirini takip eder zaten, anlarsınız. Hicaz taraflarından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin haber verdiği, yani Yemen taraflarından çıkan bir ateş. Bu insanları komple sürüp götürecek. Hatta bu ateş ne kadar büyük biliyor musunuz? Büsra'daki develerin boyunlarını aydınlatır buyuruyor. Size nasıl anlatabilirim bunu? Şöyle düşünün mesela, insanları sürüp götürecek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Hatta hadis-i şerifte ey Allah Resulü peki biz o zamana kavuştuğumuzda sen bize nereye gitmemizi önerirsin diye sahabeler soruyor. Sahabeler nereden görecek onu zaten, düşün. Ama adamların imanını da düşün yani. Belki karşılaşırız diyor yani. Bilemiyorlar da yani. Sizi Şam tarafını öneririm. Şam tarafına gidin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Düşün. Yani Şam neresi, Yemen neresi? Ulan Arap Yarımadası'nın iki ucundan bahsediyorsun yani. Ta biri nerede, biri nerede yani. Yani bu nasıl bir şey olabilir? Yemen taraflarına atıyorum bak. Yorum yapmıyorum bunu. Yorum olarak düşünmeyin. Aklınıza yaklaştırmak için bir misal veriyorum sadece. Yemen taraflarına, Aden taraflarına mesela bir atom bombası atılsa veya hidrojen bombası atılsa ne olur? O bölgedeki adamların hepsi orayı terk etmek zorunda kalır mı? Aynı zamanda hani atom bombası gibi şeyler patladığı vakit hani onun şeyleri oluyor ya. Hani yukarıya doğru çıkan bir şeyleri oluyor ya. Bayağı yukarıdan çok uzak mesafelerden gözükebilecek şekilde. Bu bir yorum değildir. Atom bombası atılacak demedim. Yorum yapmadım. Sadece aklınıza yaklaştırmak için söylüyorum. Böyle bir şey olabilir. Bambaşka bir şey de çıkabilir.
Yani.
Ama anlayabilirsiniz diye aklınıza yaklaştırıyorum konuyu. Bu böyledir demiyorum bakın. Yorum yapılmaz. Yorum yapılmaz deyip yorum yaptığımı zannetmeyin.
Ama bunlar görülecek. Daha sonraki süreçte zaten Allah Zülcelal bir rüzgar estirecek. Artık en son Müslümanlar da işte o rüzgarla birlikte Allah Zülcelal ruhlarını kabzedecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Kalbinde zerre kadar imanı olan kimselerin ruhlarını kabzedecek. Geriye kalanlar işte hayvanların çiftleştiği gibi çiftleşen, insanlıktan nasibi olmayan, sadece çiftleşme bakımından söylemiyorum bunu. İnsanlıkla hiç alakası olmayan, hani bildiğiniz hayvanlaşan insanlar. Bunlar kalacak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şerifte buyuruyor. Ki bunların çoğunluğu da Rumlar olacak köken olarak. Yani Rum dediğimiz, Rum bir ırktır aslında. Nasıl ki Türk bir ırktır, Arap bir ırktır. Araplar zaten kalmadıydı, çok önceden gittiydi. Gitmişti daha doğrusu. Rumlar dediğimiz aslında şu anda Avrupalıların temel kökeni aslında Rum'dur. Hatta Amerika'nın da temel kökeni, çünkü oradan gidenler de var. Amerika'nın yerlerini kestikleri için biliyorsunuz.
Yani.
Yani orada onlar da Rum'dur. Geri kalanların çoğu Rum olacak işte. Bu insan azmanlarının çoğu köken olarak Rum olacak. Peki kıyamet hangi gün kopacak desem bir cuma günü kopacak. Abi hani başta bilmiyoruz dedik. Sen şimdi gün veriyorsun. Hangi cuma olduğunu bilmiyorum ama bir cuma Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. Günlerin en hayırlısı cuma günüdür. Hazreti Adem Aleyhisselam o gün yaratıldı. O gün tabi haliyle cennete girdi. O gün cennetten çıkarıldı. Aynı şekilde bir kıyamette bir cuma günü kopacak. Ama hangi cuma ne bileyim ben. Bilebileceğim bir şey değil. Ama sen bunlardan ziyade kişinin ölümü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Kendi kıyametidir. Yani sen bunları görmene gerek yok. Sen kendi işini hallet. Sen kendi hesabını kitabını doğru düzgün yap ki bunları zaten görme zaten. Bunlar iyi işler, hoş olaylar değil. Sen öldüğünde pamuğu tıktıklarında Yecüc Mecüc çıkmış. Sana ne lan? Sana ne o saatten sonra yani? Sen, geri kalanlar düşünsün. Anladın? Sen öldükten sonra hiçbir şey yok. Sen kendi hesabını güdüyor olman gerekir. Bilmem anlatabiliyor muyum? Çok yoruldum. Biraz sağa sola yaslandım. Yamuk gözükmüş olabilirim kadrajlarda ama hakikaten yoruldum. Konuyu da bitirdim bu arada. Ondan sonra artık öbür tarafta mahşer günü hallerinde, cehennem halleri ve cehennem günlüklerinin geri kalan kısmını anlatmıştım ben zaten öncesinde. Bitiriyorum.
Tamam.
Selametle.
Selametle.